Fuardaki amaç tabii ki tanıtım, reklam. İnsanların gelmesi güzel. Ee, bu zaten biz kalabalık olsun istiyoruz. Çünkü e, en güzel tanıtım yaptığımız yerlerden birisi e, tarım fuarı. Özellikle Konya Tarım Fuarı. E, biliyorsunuz Türkiye'nin şu an en büyük tarım fuarı olarak. Hatta dünyada da üç dörde geliyor şu an. Kalabalık olmasından memnunuz yani. Fuar şimdilik iyi geçiyor. Biz şu anda e, sadece gübreleme ekipmanları üzerine imalat yapıyoruz. E, gübre serpme makinesi diye geçer piyasada ismi. Onun üzerinde çalışıyoruz, ona yoğunlaşıyoruz. Tek kalem üzerinde çalışıyoruz. Ha tabii ileriki yıllarda birkaç kalem ürün daha planlıyoruz ama öncelikle burada yapmak istediğimiz bazı yenilikler var, teknolojik yenilikler. Onları tamamladıktan sonra birkaç daha farklı ürüne kısmet olursa geçmeyi düşünüyoruz yani. Yani şimdi şöyle, e, fuarı sadece tarım açısından da düşünmemek lazım. Yani tarım sektörüne tabii ki katkısı var. Hani yurt dışı bağlantıları oluyor. E, hiç yüz yüze gelemediğimiz müşterilerle görüşüyoruz. E, telefonla veya katalogdan gördükleri makineler burada canlı canlı inceleyip e, müşteriler iyi veya kötü olduğuna karar veriyor ama şimdi sadece tarım olarak değil de mesela Konya ekonomisine de fuarın bayağı katkısı var. Oteller olsun, restoranlar olsun. Artık bu sektör e, tarım fuarı e, Konya'da bütün iş kollarına artık hitap eder oldu. Öyle bir hal aldı yani. O kadar büyük, o kadar ses getiren bir fuar. E, İnşallah uzun yıllar devam eder. Biz de katılırız fuarlara.